Hudutsuz Sevda yeni bölümünde neler olacak? Öncelikle Zeynep'in ölmesi ve diziden ayrılması çok üzücü diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Hudutsuz Sevda dizisi son bölümde şok olduk. Zeynep ölerek dizimizden ayrılmış oldu. Didem de bu bölümle birlikte dizimizden ayrılmış oldu. Yeni sezonu iple çekiyoruz diyenler yorumlar kısmına fikirlerinizi yazarsanız sevinirim. Yeni sezonda ne Zeynep ne Didem olmayacak. Halo artık tek başına ve güçlü bir şekilde yoluna devam edecek. Yani artık dizimiz Hudutsuz Sevda olarak değil de Halo olarak karşımızda olacak. Yani artık kadın sahneleri geri planda olacak. Aksiyon dolu sahneler dizimize damga vuracak. Artık Halil İbrahim'in operasyon sahneleri de daha fazla olacak. Halil İbrahim için yeni bir partner gelecek mi yoksa Halo artık tek başına mı olacak? Şimdilik bu belli değil ama aldığımız haberlere göre Halil İbrahim'e partner olarak diziye gelecek yeni aktörler seçilmiş durumda. Fakat bu konuda şimdilik kesin fikirler ya kesin karar olmadığı için şimdilik bir şey diyemiyoruz. Dizimize yeni isimler daha dahil olacak. Hem düşman hem dost olarak gelecek kişiler de şimdilik belli değil. Dizimizde artık Hudutsuz Sevda dizisiyle ilgili birçok sürpriz gelişmeler yaşanacak diyebiliriz. Peki dizimizde başka neler olacak? Hemen gelelim bu soruya. Halo'nun yeni hedefi ne olacak? Zeynep'in ölümü Hudutsuz Sevda evresinde bir milat olarak kalacak mı ya da Halil İbrahim onun kanı için savaş başlatacak mı? Hep beraber bekleyip göreceğiz. Tüm dengeler değişeceğini şimdiden söyleyebilirim. Yeni sezonun ilk bölümlerinde Halil İbrahim'i derin bir yasa batmış, öfkesi kontrol edilemez hale gelmiş bir halde izlememiz kuvvetli. Muhtemelen Zeynep'in anısı onun için hem acı kaynağı hem de intikam yemini daha şiddetlenmesine neden olacak ve bir motivasyon olacak. Halil İbrahim Zeynep'in ölümünden sorumlu tuttuğu kişilerden acımasızca intikam almak için her şeyi göze alacak. Bu süreçte attığı adımlar onu daha da güçlü yapacak ve karanlık sulara çekecek. Kendi sınırlarını zorlayacak. Belki de Zeynep'in ölümü Halil İbrahim'in içindeki hudutsuz sevdasının yerini hudutsuz bir nefrete bırakmasına neden olacak. Bu nefret onu tanıdığımız Halil İbrahim'den çok daha tehlikeli bir öngörülmez birine dönüştürebilir. Ailesi ve ona yakın olanlar Halil İbrahim'i bu yeni acımasız yüzüyle yüzleşmek zorunda kalacak ve onlar da şaşıracak. Zeynep'in ölümünün ardındaki sır perdesi de yeni sezonda aralanacak. Ölümünün basit bir kaza mı yoksa kasten işlenmiş bir cinayet mi olduğu sorusu hikayenin ana teması olacak ve merkezinde olacak. Eğer bir cinayetse katilin kim olduğu büyük bir gizem yaşatacak ve izleyiciler gerçekleri öğrendiğinde şok olacak bir isim olması bekleniyor. Belki de Zeynep'i öldüren kişi Halil İbrahim'in hiç beklemediği, güvendiği biri çıkabilir. Bu durum Halil İbrahim'e intikam yolculuğunu daha da karmaşık hale getirecek ve bu sahneler dizimize damga vuracak. Ve Halil İbrahim kimseye güvenmez bir noktaya sürüklenecek. Didem'in sezon sonundaki durumu belirsizliğini koruyor. Eğer Didem hayatta kalmayı başardıysa Zeynep'in ölümünün etkisi olabilir. Artık Didem karakterine yönelik karşılık tepkileri göz önünde alındığında senaristler Didem'in hikayesini farklı bir yöne çekmesi veya karakteri tamamen sonlandırması da olabilir ve şaşırtıcı bir tahminle Didem'in yaşadığı ortaya çıksa bile Zeynep'in ölümü onu derinden etkilemiş olabilir. Belki de Didem Zeynep'in ölümüne tanık oldu veya bu ölümde bir şekilde payı olduğunu düşünüyor. Bu durum Didem'in karakterinde beklenmedik bir dönüşüm noktasına yol açacak. Belki de Didem geçmişteki hırslarından sıyrılarak daha pişman ve vicdan azabı çeken bir karaktere dönüşebilir. Hatta Zeynep'in intikamını almak isteyen Halil İbrahim'e beklenmedik bir şekilde yardım el uzatabilir. Bu izleyici için oldukça şaşırtıcı gelişme olabilir. Belki de bu olaylardan sonra Didem'i izleyiciler de sevebilir. Ancak Didem'in gerçekten öldüğü ortaya çıkarsa bu durumda kendi içinde yeni bir gelişmelere yol açacak. Didem'in ölümü ardından başka sırlar bırakmış olabilir. Belki de Didem ölmeden önce önemli bir bilgiye ulaştı veya birini güvendiği bir ismi emanet etti. Bu sır Halil İbrahim'in Zeynep'in katilini bulmasına veya düşmanlarına karşı avantaj sağlamasına yardımcı olabilir. Didem'in ölümünün ardındaki nedenler ve sorunlar da tıpkı Zeynep'in ölümü gibi yeni sezonun önemli gizemlerinden biri olacak. Daha da şaşırtıcı bir tatminse Didem'in ölümünün göründüğü gibi olmamasıdır. Türk dizilerinin sıkça rastlanan bir trope olarak Didem'in ölümü taklit edilmiş olabilir veya kurtulmuş veya kimliğini gizleyerek geri dönebilir. Böyle olursa tamamen farklı bir motivasyonla hikayeye yeniden dahil olabilir. Belki de intikam almak için geri döner. Ancak bu sefer hedefinde Halil İbrahim değil de zarar veren başka isimler var olabilir. Zeynep gibi kilit bir karakterden ayrılmasıyla diziye yeni bir güçlü kadın karakterinin dahil olması bekleniyor ve bu kadın karakter Halil İbrahim'in hayatına farklı bir şekilde girebilir ve Halil İbrahim'in intikam yolculuğunda ona destek olan güçlü ve zeki bir müttefik olabilir. Diğeri ise Halil İbrahim'in karşısına çıkan kendi gündemi olan tehlikeli bir düşman olabilir ve yeni kadın karakterlerinin varlığı Halil İbrahim'in duygusal dünyasını yeniden karıştırabilir. Böyle beklentiler var arkadaşlar ve izleyici yeni aşk üçgenleri veya karmaşık ilişkilerle karşı karşıya bırakabilir. Yeni sezonda mafya ve intikam teması daha da derinleşecek. Leto ailesinin Zeynep'in ölümünden sonraki durumu aile içi dengelerinin nasıl değiştiği önemli bir unsur olacak. Aile üyeleri arasında güç savaşları kızışabilir, eski ittifaklar bozulabilir ve beklenmedik düşmanlıklar ortaya çıkacak. Peki arkadaşlar, sizce Halil İbrahim ve Fikret'in arkadaşlığı yeni sezonda da devam edebilecek mi? Fikirlerinizi yorumlar kısmında yazarsanız çok sevinirim. Hudutsuz Sevda dizisinin yeni sezon hakkında analizlerim şimdilik bu kadar. Yeni analizlerde en kısa sürede tekrardan sizlerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.